Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 30 gün boyunca Pinterest'te pin paylaşırsanız ne olur? Onu göstereceğim. Gün gün sonuçlar karşımda. 30 gün boyunca Pinterest'te pinlerimizi paylaştık. Nasıl paylaştık? Ne kadar izlenme aldık? Nasıl oldu bu işler? Hepsini şimdi birazdan detaylı bir şekilde değineceğim. Şimdi böyle videolar güzel oluyor çünkü tek videoda başkasının 30 gün boyunca işte Pinterest'te şu kadar paylaşmış, paylaşırsa ne olur, sonuçlar ne olur gibi izlemek keyifli oluyor. Ben de izlemeyi severim. Sizlere de göstermek istedim. Öncelikle hesap şurada gördüğünüz gibi 17 Şubat'ta açıldı. Hatta 18 Şubat'ta açılmış galiba. 18 Şubat'tan itibaren hesabımızı açtık ve ilk pinleri paylaşmaya başladık. Hesabımıza kaç adet pin var? Hemen buna da bakalım. Bu arada hesap bir takı hesabı. Pinlerin başlık ve açıklamaları İngilizce. Şunlara bakmayın. Bu deneme şeyler yaptım. Birkaç video çektim. Onların denemesi. İçerikler bu şekilde arkadaşlar. 3600 adet pin paylaşmışız yaklaşık 30 günde ama bu şu an 35 gün falan oldu galiba açılalı. 26 Mart 35-36 gün olması lazım. Zaten bir 8 gündür falan da pin paylaşılmıyor hesapta. Şimdi nasıl paylaştığımıza değinelim arkadaşlar. Toplam 3800 adet pin paylaşmışız gördüğünüz gibi. Böyle bildirimler sayfasına gelelim. Bakalım nasıl bildirimler varmış. Gördüğünüz gibi sürekli işte beğendi, kaydetti, işte tepki verdi falan filan sürekli bu şekilde bildirimler alıyor. Yani hesap şu anda yürüyor gidiyor. Peki bu hesabı nasıl kastık? 23'te takipçi yapmışız. Bu arada takipçi de her geçen gün artıyor. Şimdi arkadaşlar ortalama günde yaklaşık 150-200 adet pin paylaşıldı bu hesapta. Bunu nasıl paylaştık? Bizim kendi programımız var, PinBoost. Ona da en son değineceğim ama bu manuel bir şekilde kasılmış bir hesap değil. Programla kasılmış bir hesap. Ortalama yaklaşık her gün 200 yakın pin paylaşıldı. Bu hesapta kendi görsellerimiz de değil bu görseller. Buradaki pinlere bizim programımız çekti ve paylaştı. Bu kısımları da değineceğim. Bunlar şimdi detay kısımlar. Bunlara en son değineceğim ama asıl girmek istediğim yer 30 gün boyunca her gün Pinterest'te 150-200 adet pin paylaşırsanız sonucunda nasıl bir tabloyla karşılaşırsınız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk gün bile görüntülenme almışız aslında. 16.145 diye gidiyor. Zaten kaçta açıldık? 18 Şubat, 5 gün sonra 1000'lere gelmişiz. Çok hızlı büyüyor. Bizim programla büyüttüğümüz için hesap normal bir hesaba göre 20 kat daha hızlı büyüyor. 3, 3000, 5000. Yani normalde ilk günlerde çok sonuç alamazsınız ama Pinterest'te çok güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Pinterest yani keşfedilmemiş bir maden. Burayı keşfederseniz, buraya yatırım yaparsanız, buraya odaklanırsanız cidden işinizi bambaşka yerlere getirebilirsiniz. Buna sadece Etsy olaraktan bakmanıza gerek yok.
Bir affiliate marketing yapabilirsiniz. Bunu işte Temu ile yapabilirsiniz, Amazon'la yapabilirsiniz veya başka bir firmayla yapabilirsiniz. Pinterest demek trafik. Trafiği de artık nasıl paraya çevireceğiniz, nasıl yönlendireceğiniz sizin hayal gücünüze ve yeteneklerinize kalmış bir durum. Ama Pinterest çok güzel bir şekilde çalışıyor. Burada gösterim metriklerini şu an okuyorum ben. Birden fazla metrik var ama gösterimleri okuyayım ben. 5000, 25 Şubat'ta 6000. Yine bu seyirde ilerlemiş anladığımız kadarıyla. 1 Mart'ta 10.000'lere gelmiş artık. 1 Mart ne oluyor? Şubat 28 çekmişti. 18 Şubat 10 gün oradan 11 gün sonunda günlük 10.000 civarlarına gelmiş. 5 Mart gibi gördüğünüzde 5 Mart hangi gün ediyor? Yine 15. gün civarında ediyor. Yani ilk 15 gün boyunca burada gördüğünüz gibi çok da fazla görüntülenme almamış. Aslında almış ama asıl pik seviyeleri burada gördüğünüz gibi buralarda artık son geçtiğimiz günlerde. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. 30 günün sonunda 30 gün ne oluyor? 18 Şubat'ta başladı. Şubat 28 çekti. 20 Mart'ta 30 gün oluyor. 20 Mart'ta artık şurada bakalım hemen. 20 Mart'ta yaklaşık bir ayın sonucunda 888.000 gösterim, 32.000 etkileşim, 64 tıklama, 5,29 binde kaydetme almışız arkadaşlar. Şimdi bu hesabı biz büyütürken hesabı da şu şekilde göstereyim. Asıl amacımız bir ay içerisinde hesap ne kadar büyüyebilir? Ne kadar büyüyebilir? Ne kadar hızlı büyüyebilir? Aslında insanlara bunu göstermekte. Yani Pinterest'te verdiğiniz emeğin karşılığını ne kadar hızlı bir şekilde alırsınız bunu göstermekte. O yüzden hesapta paylaşım yaparken herhangi bir yönlendirme yapmadık. Bir link eklemedik. Bir linke tıklattırma çalışması yapmadık. Gördüğünüz gibi herhangi bir tane pine girelim. Burada bir yönlendirme sayfası yok. Bir yönlendirme bağlantısı yok. O yüzden giden tıklama metriği çok düşük. Birkaç tanesine girmiştik öylesine. Oradan gelen tıklamalar bunlar. O yüzden giden tıklama metriğine çok bakmamak gerekiyor bu hesapta. Kaydetmelere bakalım. Gördüğünüz gibi kaydetmeler de artık hani günlük 300, 400, 500'e yakın bir kaydetme alıyor. Dediğim gibi hesapta son 8 gündür zaten bir pin paylaşımı yok. Hesap 35 günlük. Hesabın büyüyüşünü de gün gün burada Instagram hesabımızda paylaştık zaten bu süreç boyunca. Şurada gördüğünüz gibi neymiş? 7. günde 8000. Burada gün gün hesabın inşaatını Instagram hesabımızda paylaştık. Buradan da gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde bir ay boyunca Pinterest'te siz paylaşım yaparsanız alacağınız sonuç hemen hemen bu şekildedir. Tabii manuel bir şekilde paylaşım yaparsanız bu sonuçları alamazsınız. Çünkü manuel bir şekilde günde 200-250 tane pin girmek her baba yiğidin harcı da değildir. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabı da kendi yazılımımız olan PinBoost programı ile büyüttük. Buradaki çek ve paylaş özelliği ile Hesapta içerikler paylaşım yaptırdık. Çek ve paylaşım mantığı, biz bir anahtar kelime veririz. O anahtar kelime ile ilgili Pinterest'teki görselleri çeker ve sizin hesabınızda paylaşır. Sadece çek ve paylaş çalıştıraraktan 30 günde sıfırdan açılmış bir hesabı aylık 1,5 milyon görüntülenme seviyelerine getirdik. Bakmayın şu anda 1,5 milyon olduğunda, muhtemelen bir ay sonra burada 3-5 milyon yazacak. Çünkü daha yeni hesap büyümeye başladı. Şurada da gördüğünüz gibi. Burada da gördüğünüz gibi hesap daha yeni büyümeye başladı. Ay günlük 280 bin gösterimler almaya başladı. Pinterest'in bir güzel noktası da siz bir pin paylaştıktan sonra Instagram, TikTok gibi değil, artık o anahtar kelimede her aratılmasında insanların karşısına çıkıyor. O yüzden bir pin paylaştığınız zaman artık sonsuza kadar oradan bir etkileşim almaya başlıyorsunuz. Yani ben burada 30 günlük bir pin yükleme çalışması yaptırdım. Bir sene sonra yine ben buradan trafik alıyor olacağım. Pinterest'in de en güzel noktası o. 8 gündür pin paylaşmamamıza rağmen hesap daha önceden paylaşılan pinlerden görüntülenme alabiliyor ki de artık daha da fazla görüntülenme almaya başlamış. Yani bu şekilde arkadaşlar bir ay boyunca Pinterest'te pin paylaşırsanız metrikleriniz bu şekilde olacaktır. Tabi manuel şekilde değil, programla. Programın detaylı incelemesi, kullanım kılavuzu kanalda var zaten. Buralara hiç değinmeyeceğim arkadaşlar. Kanala girip izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.